Merhabalar, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta sizlere neler getirecek? Evet sevgili yay burçları. Önce size bakalım, sizin için açalım. Sevgili yaylar. Güçlü bir erkek, yakın çevrenizden kardeşiniz olabilir, eşiniz olabilir, sevdiğiniz olabilir vesaire bir destek verebilir size veya bunun bir başarısına sevinebilirsiniz. Ee, dua et, e, etmeye iste, isteğin olabilir, İbadet etmek isteyebilirsin. Bir adam vardır, işte bunu yerine getirmek isteyebilirsin. Bu hafta biraz daha maneviyata düşkün olarak başlanabilir. Vizyonu genişlet, ne yapmak istediğine karar ver. E, kararlarında mantıklı kararlar al. Aceleci olma sevgili yaylar. Sevgili yaylar, sürprizlere açık ol. Dostun kadar düşmanın olduğunun da farkındasın. Ee, bazı ağız tartışmaları olabilir. Bir zıtlaşma olabilir. Sakinliğini koru. Kimseyle polemiğe girme. Ee, biraz ruhun kararmış. Ne yapmak istediğine karar veremiyorsun. Bir seyahat düşünüyor olabilirsin. Bir yolculuk istiyor olabilirsin. Uzun zamandır haber alamadığın bir yakınından bir haber alma isteğin olabilir. Yay bayanları sakinliğinizle, zarafetinizle dikkatleri üzerinize çekiyorsunuz. E, oturduğunuz yerden e, kazanç elde edebilirsiniz sevgili yaylar. Finansal olarak maddi manevi kariyerinizde ve maddi durumunuzda önemli yükselişler olacak. Bu hafta sizin parayla ilgili güzel gelişmeler yaşayacağınız bir hafta olabilir. Etrafınızdaki yalan, dolan, hile, hurda bunları tamamıyla uzaklaştırıyorsunuz hayatınızdan ve zafer kılıcını çekiyorsunuz. Sizi alt etmeye çalışan, başarınızı kıskanan insanlara karşı güç kazanıyorsunuz. Ee, dediğim gibi aile bireylerinden de bir erkeğin e, size yakınlığı, size bir yardımı gerçekten sizi mutlu edecek. Bu da sizin güven duygusu içinde olmanızı sağlayabilir. Bazı yaylarımızda aşk var. Aşkla ilgili önemli gelişmeler var. İnşallah diz kapağı ağrıları, bel ağrıları biraz sizi zorlayabilir. Yay beyleri, işinizle ilgili bir sıkıntı olabilir. Bir sallantı durumu. Belki işinden ayrılmak isteyebilirsin. Veya uzun süredir müracaat ettiğin işten haber alamıyorsundur. İşte biraz daha sabırlı ol. Güzel haberlerin gelecek. Sevgili yaylar, güzel bir e, kısmet geliyor inşallah. Göz aydınlığı var, kavuşmalar var. Boğaz ağrılarına dikkat edin. Ciğer öksürük problemi yaşayabilirsiniz benim gibi. E, üşütmeyin, dikkatli olun. İnşallah Rabbim hakkınızda her şeyin hayırlısını verir canlarım benim. Evet sevgili oğlaklar. Sevgili oğlaklar, başarının Müjdesini aldın, alıyorsun ve bu müjdeyle birlikte işte tamam budur, dünyalar benim oldu diyebilirsin. Yeşeren dalların var. Ee, istediğin hedefine adım adım ilerleme durumun söz konusu. Ee, parayla ilgili güzel bir kazanç kapın açılabilir. Yaptığın işlerinde değerin anlaşılabilir. Bazı oğlaklarımız uzun süredir hala içinde sakladıkları fikri sabitlikleri tamamıyla attığı zaman daha bir rahatlayacaklar inşallah. Ve gerçekten maddi olarak, parasal olarak güzel bir konuma geçiyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Kendi içinde bazı olayları, bazı insanları artı, eksi değerleriyle değerlendirip artık yoluna devam etmek istediğin ya da istemediğin diye ayırabilirsin. Mutluluk var, evlilik sözleşmeleri olabilir, söz kesilebilir. Bir bebeğin doğumu mutluluk verecek. Oğlak beyleri hangi işi yapıyorsanız da tahtınıza oturuyorsunuz. İnşallah sadece ve sadece kafanızı çok takmayın. Taşıyamayacağınız kadar yük yüklemeyin. Bu sizi zorlamasın diyebiliriz. Evet sevgili kova burçları, sevgili kovalar. Bazı durumlar böyle ters olmuş, ters gitmiş. Yola çıkmak istemişsin, aksilik çıkmış. Bir şey almak istemişsin, aksilik çıkmış. Bu yüzden biraz sinirler bozulmuş olabilir. Sakin ol. Ee, bir dominant durum var bazı kova kardeşlerimizde. Hani ben bilirim, ben yaparım, ben ne dersem olur, ben her şeyin iyisini biliyorum vesaire vesaire. Bir çekişme, bir sürtüşme hali var. Ee, yapmayın, kendinizi de üzüyorsunuz, karşınızdakileri de üzüyorsunuz. Bir miras olayı gündeme gelebilir. Bir toplu para, bir tazminat olayı gündeme gelebilir. Güzel haberler var. Uzaklardan, yurt dışı, yurt içi bağlantılı e, haberleriniz var. Ev değiştirme durumu söz konusu bazı kovalarımızda. E, evlerini yenileyebilirler, eşya yenileyebilirler. E, ve bir bolluk, bereket içine girebilirler. Bazı kovalarımızda sağlık problemleri gözüküyor. Rabbim şifa versin inşallah. Ee, psikolojik olarak sıkıntılar, aşırı stres yüklenmesi vücuttan çıkartıyor. Vücut alarm veriyor. Lütfen enerjinizi yoğunlaştırın, dinlenin. Çok fazla her şeye kafanızı takmayın. İnanın her şey e, yoluna giriyor.
Ne varsa yazılan o geliyor. Onun için çok fazla kendinizi takmayın. Evlatlarınızla ilgili bir sevinç yaşayabilirsiniz. Bir başarısı olabilir çocuklarınızın. Bunun sevincini yaşayacaksınız sevgili kovalar. Eşleriyle aralarında kırgınlık olan sevgili kovalar, artık yavaş yavaş uzlaşma yoluna gitseniz nasıl olur diyeceğim. Bir müjdeye hazır olun bu hafta, bu hafta sonu kısa bir tatil, kısa bir yolculuk yapabilirsiniz. Ya da hiç ummadığınız anda sevdiğiniz ve uzun zamandır görmediğiniz yakınınız, arkadaşlarınız, birileri size sürpriz yaparak hanenize gelebilirler. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Evet sevgili balıklar, sevgili balıklar, yüksek miktarda bir para geçecek bazılarınızın eline. Bu bir e, emanet para olabilir. Bu bir zamanında verdiğiniz ama unuttuğunuz bir para olabilir. Veya bir yerde birikmiş ama unutmuşsun, bunun faiziyle birlikte eline geçecek bir para. Ee, boğa, balık beyleri, artık cesaretinizle, ayağa yere sağlam basışınızla, dikkatler üzerinizde yeni bir işe başlayabilirsiniz. Hatta iş için e, bulunduğunuz şehir veya ülkeyi e, bırakıp başka bir yere gitme durumunuz söz konusu. Liderlik vasfının ortaya çıkacağı ve artık risk almaktan çekinmeyeceğiniz bir durum var sevgili balıklar. Çocuklaşabilir, çocuklarla ilgili durumla ilgili durumlarla ilgili konuşabilirsiniz. Bazı balıklarımız kendini o kadar rahatlatmış ki artık sabit fikirlerden, takıntılardan kurtarmış. Bu da onlara artı olarak dönmüş. Kaybettiklerini toplama vakti. Artık hasat zamanı. Seni üzen, seni terk eden, seni ağlatan her kimse artık sana dönüyor. Yani bu sefer ister affedebilirsin, ister devam edebilirsin. Sana kalmış bir şey sevgili balık. Duygusal mutluluk var. Şaşıracağınız bazı gelişmeler var. Ee, kalbin kırılmış ve bu kalbini tamir etmek de çok zor. Balık duygusal bir burçtur. İkili ilişkilerinde ilgili acabalar var. Ee, şu anda ne derse desinler, ne yaparsa yapsınlar hep böyle acabalar var. Evet, e, karı koca arasında başka birinin varlığı ortaya çıkacak. Gizlenmiş bazı gerçekler ortaya çıkacak. Fevri davranmayın, sakinliğinizi koruyun. Hayatınızda yüz doksan derece büyük değişimler var. Bitmiş bir evlilik yeniden başlayabilir.
E, bitmiş e, bir nişan, söz tekrar gündeme gelebilir. Hukuksal bir süreç, bir mahkemeniz var. Sizi ikna yoluyla vazgeçirebilirler. Davanız nafaka davası olabilir, tazminat davası olabilir. Vazgeçmeyin, hakkınızı alın. Sadakanızı verin. Verilmiş sözleriniz var. Bunları unutmayın sevgili balıklar. Bunu her seferinde gördüğümde söylüyorum. Önünüze geliyor ve engel oluyor. Ee, bazılarınız çok fazla çalışıyor olabilirsiniz. Çünkü aşırı derecede enerji düşüklüğü çıkmış. Özellikle baş ağrıları, uykusuzluk problemleri, bel ağrıları sizi biraz zorlayacak. Yakın çevrenizden bazı insanların sizinle dost gibi gözüküp ama aslında kuyunuzu kazmaya çalıştıklarını, sizin arkanızdan konuştuklarını fark edebilir. Bunlara karşı tavrınızı koyabilirsiniz balıklar. Güzel bir e, haber geliyor. İki eşya girecek hanenize. yirmi bir gün diyorum. Bu da benim içimden gelen bir şey. Bilmiyorum, bazen arada bir tutuyor. yirmi bir gün bir süre, bu yirmi bir gün içinde e, farklı şeyler yaşayabilirsiniz. Sürprizler yaşayabilirsiniz. Bazı insanların gerçek yüzünü ortaya çıkarabilirsiniz. Bazen e, söylediğiniz lafın nereye gittiğini bilmeden söylüyor olabilirsiniz. Karşınızdaki insanı bilmeden kırıyor olabilirsiniz. Çabuk toparlanın. Evinizle ilgili bir ferahlama var. Ee, bazılarınızda çok nazar var, çok ağırlık var. Bunun için de kurşunu döktürüyorsun, dua mı ediyorsun? Gerekeni yapabilirsin sevgili balık. Yeter ki sakin ol, taşıyamayacağın kadar yük yükleme ve sürprizlere açık ol diyelim. İnşallah hakkınızda hayırlısı, güzel bir hafta geçirin. Sevgi dolu, sağlık dolu, mutluluk dolu bir hafta geçirin. Ayşe Abla Official bana, bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmiyoruz. Bir kap su, bir kap mama ve sahiplenme imkanımız varsa da sahipleniyoruz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle bakın, mutlu bakın. Hiç kimse için üzülmeyin. Hayat üzülmeye değmez. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.